Yedinci şampiyon testimize baktığımızda ilk soruda canlıların beslenme ilişkisi verilmiş ve bununla ilgili doğru olan sorulmuş. Burada K canlısına baktığımızda bütün canlıları e, tüketen saprofit olmalı. L canlısına baktığımızda bundan madde alan e, üretici bir canlı olmalı. Buna göre yorumlarsak K canlısı kloroplastıdır. Saprofitlerde kloroplast olmaz. Tüketicidir bunlar. N canlısı otçuldur. L ile beslendiği için üreticiyle otçuldur. Doğrudur. Bu aradığımız doğru olur. L canlısı etçildir denilmiş. L'ye baktığımızda üretici olduğunu söyledik. M canlısı çürükçüldür. Hayır, çürükçül olan K dedik. M burada otçuldur. T canlısı kemoototroftur. T'ye baktığımızda N ile beslenmekte. Dolayısıyla etçil bir canlıdır. Bu da yanlış olur. Doğru olan B şıkkı olur. İkinci soruda bir ekosistemde durumlardan hangilerinin gerçekleşmesi ekosistemdeki komünitede bulunan tüm canlıları etkileyebilir denilmiş. Tüm canlıları etkileyecek bir şey aranmakta. Sıcaklık değişimi tüm canlıları etkiler. Bitki örtüsü zarar görürse tüketiciler de buna bağlı olarak etkilenir. E, bitki zararları ile mücadele kimyasal ilaç kullanırsak bu zehir tüm canlılarda birikir. Dolayısıyla bunların hepsi tüm canlıları etkiler. Üçüncü soruya baktığımızda besin zincirinde hangisi gözlenmez diye sorulmuş. Son tüketiciye doğru aktarılan enerji artar denilmiş. Hayır, azalır. Biyokütlesi en fazla olan canlı üreticidir. Doğrudur. Biyolojik birikim en fazla olan canlı e, üreticidir denilmiş. Yanlış. Tüketicilerde son tüketici de olur. Bir basamaktaki canlı sayısının azalması sadece bir üst basamaktaki canlıyı değil, altındaki canlıları da etkiler. E, dolayısıyla e, bu da yanlış olmuş olur. E, bu durumda gözlenmez dediği için cevap bir, üç, dört E şıkkı olur. Dördüncü soruda karbon döngüsüne gibi durumlardan hangilerinin artması atmosferdeki karbon gazlarının azalmasına yol açar denilmiş. Sanayileşme artırır. Ormanlık alanların e, artması azaltır. Ve fosil yakıt tüketiminin artması e, atmosferdeki karbonu azalt, artırır. E, saprofit sayısının artması yine solunum yaptıkları için e, karbondioksitin artmasına neden olur. Bu durumda azalmaya neden olan yalnız iki ormanlık alanların artması olur karbondioksit miktarına. Beşinci soruya baktığımızda aynı ekosistemde birbiriyle beslenen canlılardan dördüncü trofik düzeydeki canlı azalmış. Yani bunları şu şekilde sıralarsak birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci trofik düzey şeklinde. Ee, bu canlılardan dördüncü trofik düzeydeki canlı sayısının azaldığını söylemiş. Bu azalırsa beşinci trofik düzey besin bulamayacağı için azalacak. Üçler rahatladığı için artacak. Üç artınca ikiler azalacak. Bu kez bir artmış olacak. Buna göre ikinci trofik düzeydeki canlı sayısı artar denilmiş. Yanlıştır. Azaldığı görülmekte. Ok ile gösterdik.
E, zaten yanlış bu. Üretici biyokütlesi artar, üretici sayısı artmalı. Dördüncü tüketici canlı sayısı yani beş numara azalmakta. Bu dördüncü tüketici olur, doğrudur. Birinci tüketici canlı sayısı yani iki numara azalmakta, doğrudur. Üçüncü trofik düzeydeki canlı artmakta. Bu şekilde gösterdik, doğrudur. Yanlış olan A şıkkı olmuş olur. Altıncı soruda besin zinciri ile ilgili doğru olan istenmiş. Birinci tüketici canlının sayısı üçüncü tüketiciden fazladır. Ee, altta olanın sayısı daha fazla olması gerekir, doğrudur. Üreticiden son tüketiciye doğru aktarılan enerji artmaz, azalır. İkinci tüketici canlının biyokütlesi üçüncüden e, azdır denilmiş. E, ikincinin sayısı üçten az değil, çoktur altta olduğu için. Üçüncü tüketici canlının dokusundaki biyolojik birikim dördüncüden azdır. Evet, en üsttekinde daha çok biyolojik birikim olacak. Bu durumda doğru olan bir ve dört C şıkkı olur. Yedinci soruya baktığımızda beslenme ilişkisi verilmiş, biyolojik birikim rakamları gösterilmiş. Biyokütlesi en az ve en fazla olan sorulmuş. Ee, biyolojik birikimin en az olduğu canlı, e, biyokütlesi en çok olan canlıdır. E, dolayısıyla baktığımızda biyolojik birikimin en az olduğu canlı e, sıfır nokta sıfır beş ile K canlısı. O zaman bu canlı e, biyokütlesi en fazla olan, yani üretici canlıdır. K'nın en fazla olmasını bekliyoruz. Bu durumda zehirin en çok olduğu Y canlısı ise e, tam aksine e, biyokütlesi en az olan canlıdır. Aradığımız cevap bu durumda E şıkkı olur. sekizinci soruda karbon döngüsü ile ilgili yanlış olan sorulmuş. Ototrof canlılar atmosferdeki karbon gazlarından organik besin sentezler, fotosentez yaparak. Fosil yakıt kullanımının artması atmosferdeki kloroflorokarbon gazlarının miktarını artırır e, denilmiş. Doğrudur. E, özellikle e, ozon tabakasında sıkıntılara sebep olur bu gazlar. Canlıların solunumu ile organik besinlerin yapısında karbon atomları atmosfere karışır karbondioksit gazı şeklinde, doğrudur. Atmosferdeki karbon atomlarının bağlanarak yeryüzüne dönmesini saprofitler sağlamaz. Fotosentez yapan üretici canlılar sağlar. Bu yanlış olmuş olur. Doğru cevap bu yüzden B şıkkıdır. Dokuzuncu soruya baktığımızda biyotik abiyotik faktörlerin ilişkisi gösterilmiş. Şekildeki bilgilere göre doğru olan sorulmuş. Ee, güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine üretici canlılar dönüştürür. Doğrudur. Ototroflar yapar. Canlılar arasında enerji aktarımı yüzde yüz gerçekleşmez. yüzde doksanı kullanır. yüzde onu aktarılır. Isı şeklinde enerji kaybı da gösterilmiş. Saprofit canlılar üreticilere ham madde sağlarlar. Özellikle madde döngüsü açısından e, inorganik maddeyi sağlayan e, saprofitlere, ototrof canlılara saprofitlerdir. E, tüketici canlılar enerji ihtiyacını inorganik maddelerden karşılar denilmiş. Tüketici canlılar enerji ihtiyacını heterotrof gördüğünüz gibi canlılar ototroflardan sağlar. İnorganik maddelerden enerji elde edilmez zaten. Doğrudur dediği için aradığımız cevap bir üç C şıkkı olur.